Bu noktada bir parantez. Dün akşam da bahsettim. Bazı sivri akıllılar diyorlar ki ama niçin öyleyse o bölgedeki o masum insanlar? Sadece bir ayet-i kerimeyle buna cevap vereyim. Öyle bir beladan, musibetten, felaketten sakının ki geldiği zaman suçlu ve suçsuz diye ayırmaz. Bunun da ayrıca derin hikmetleri vardır. Adrese teslim gibi doğrudan hak etmiş olan fertlerin üstüne inen bir felaket, dünyanın imtihan meydanı olma özelliğini ortadan kaldırır. Bunu gören ve geri kalan bütün insanlar artık imtihanın dışına çıkıp ister istemez iman etmek, Allah'ın varlığını kabul etmek ve İslam'ın gereklerini yaşamak mecburiyetinde kalırlardı. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın bu dünyayı yaratıp bizi şu an bu dünyada yaşatıyor olmasından maksadı, gayesi bu değil. İmtihan olacak. Yani cevap anahtarı sınav kağıdıyla beraber insanların eline verilmemiş olacak. Ciddi bir şekilde imtihan olacak. Doğruyu seçen kendi iradesiyle, yanlışı seçen kendi iradesiyle seçmiş olacak.